Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Aynı isimle bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bugün şöyle basit, kolay lastikli toka yapımını göstermeye çalışacağım inşallah. Şöyle kumaşlarımı kestim, ölçülerini gösterdim. Bu ölçülerde kesebilirsiniz. Kumaşlarınızı alabilirsiniz. Şimdi yapımıyla başlıyoruz. Öncelikle şöyle parçalarımız, parçalarımızın bunu fiyonk yapımında kullanacağız. Bunu fiyonk bağlamak için kullanacağız. Bu da tokamızı oluşturmak için yapacağımız kumaş. Lastiğimiz bu kumaşın içine yerleştireceğiz. Şöyle ilk önce şu kumaşımızın şöyle iki ucunu birlikte dikeceğiz. Şu kısmı öncelikle dikiyoruz. Bu kısmı diktikten sonra şöyle açıyoruz dikişimizi. Şöyle ben normalde daha pratik oluyor diye bu yöntemi kullanıyorum. Şöyle birer santim her iki taraftan da içeri doğru kıvırıyorum. Şöyle dikişi dikişin üzerine getirerek komple şuraları şöyle yaparak buradan dikiyorum. Lastik geçirmek için küçük bir kısım bırakacağım sadece. Şöyle ifade ettiğim gibi birer santim içeri doğru kıvırıyorum. Bunu ütüde de yapabilirsiniz. Daha kolaylık olabilir. İğneleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle içeri birer santim aldım. Üst üste getirdim. Burada bir sıfırdan dikiş yapıyorum yalnız. Sıfırdan ne kadar güzel sıfırdan yaparsanız daha iyi olur. Şöyle lastik geçirmek için çok küçük bir kısım bıraktım. Filket iğnenin sığabileceği, lastiğin sığabileceği boşlukta. Şimdi lastiğimi geçireceğim. Şöyle lastiğimi geçiriyorum. Lastiği geçirdikten sonra şöyle dikiyoruz lastiğimizi de üst üste yerleştirerek. Lastik geçirmek için bıraktığım boşluğu da dikiyorum.
Şöyle tokamızın kendisi hazır. Şimdi fiyonkla bağcık bölümünü yapacağız. Şöyle ikiye katlıyoruz kumaşımızı. Açık bölümlerinden dikeceğiz. Şöyle küçük bir kısım döndürmek için bırakacağız. Şöyle bağcık bölümünü de ikiye katlıyorum. Şu uçlarından diğeri de aynı şekilde yapıyorum. Bunu bunun üzerine koyarsanız aynı şekilde alırsınız. Şimdi burayı da aynı şekilde bunu yaptığım gibi dikeceğim. Bunu da dikiyoruz, makineye geçiyoruz. Eğer bu yöntem sizi zorlarsa normalde bir kenarını dikin, sonra dön-, döndürerek yapabilirsiniz. Mesela şurasından dikebilirsiniz, sonra içinden döndürebilirsiniz. O yöntemi de kullanabilirsiniz. Ama ben genellikle pratik oluyor diye bu yöntemi kullanıyorum. Şöyle birer santim içeri doğru alıyorum. Üstünden bir dikiş yapıyorum. Siz ama diğer yöntemi de kullanabilirsiniz bu bağcıkta. Şu uçlar belki biraz zorlayabilir. Şöyle bağcık bölümünü de bitirdikten sonra şimdi fiyonk bölümüne geçiyoruz. Şöyle bir makine ayağıyla dikiyorum. Şöyle döndürmek için küçük bir boşluk bıraktım. Buradan döndüreceğim. Önce şu köşeleri şöyle bir üçgen hafif alıyorum rahat dönmesi için. Şöyle döndürmek için bıraktığım boşluğu da dikiyorum. Bıraktığım boşluğu da dikiyorum ve etrafından da küçük bir spor dikişi, sıfırdan bir dikiş yapıyorum. Dikişler birbirini daha güzel tamamlayacak. Şöyle makine dikişlerimi bitirdim. Dört bir etrafından şöyle spor dikişi sıfırdan bir dikiş yaptım. Fi-, fiyonkta ve bağcıkta da aynı işlemi uyguladım. Dört bir kenarını hem farklı bir görüntü oluşuyor. Şimdi buradan fiyonkumuzun yapmasına geldi. Şöyle orta noktasını belirliyorum. İğnemle büzdüreceğim. Tel alacağım. Benim kumaşım biraz ince bir kumaştı. Ben bunu bir yelek yapmıştım. Onun üstü için yapıyorum takım olarak. Ama siz hafif tok kumaşlar kullanırsanız daha güzel olacaktır. Fiyonk da bittikten sonra şurasını yerleştiriyoruz. Şu dikişi baz alabilirsiniz. İkisinin birleştirme. Bağcığımızı da üzerinden bağlayacağız ve bitirmiş olacağız. Şöyle bitirmiş oldum.
Şöyle bahsettiğim bir önceki çalışmamda da yelek yapımını göstermeye çalışmıştım altı yedi yaş grubu için. Üzerine de tokasını yaptım. Çalışmamı bitirdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.